Birçok KOBİ, aslında vergiden düşebileceği bazı giderleri bilmediği için fazla vergi ödüyor. Bu giderler doğru belgelenirse vergi matrahından düşülebilir. 1 Maaş ve SGK ödemeleri. Çalışanlarının maaşları, sigorta giderleri, bunları direkt vergiden düşebilirsin. 2 İşyeri kirası. Eğer bir ofis ya da atölye kiralıyorsan, o kirada gider olarak yazılabilir. Hatta ev ofis çalışıyorsan bile belli oranda düşme imkanı var. 3 Seyahat ve konaklama harcamaları. İşle ilgili bir seyahat yaptıysan, uçak bileti, otel faturası, hepsi düşülebilir. 4 Ofis ekipmanları, bilgisayar, yazıcı, masa, iş için alındıysa bunlar da düşebileceğin kalemlerden. 5 Muhasebe ve danışmanlık ücretleri. Muhasebecine, danışmana para ödüyorsan, bu da gider hanene yazılır. Yeter ki harcamalarını belgele, kaydını doğru tut.